Evet. Körük yapmadan arıları kontrol edebilecek miyiz bunlarda da? Evet arkadaşlar, yavru sahası burada. Günlük larvalar var. Günlük yumurta görebilecek miyiz? Aradığım o şu an. Yani bütün hepsine bakmasak da olur. Geçen iki kovanımda şu dikkati çekmişti arkadaşlar. Bu mevsimde e, bir iki tane erkek pupası kapatmış. Yani büyük ihtimalle arıların keyfi yerinde ama kovanda birkaç tane erkek bulundurmak istiyorlar. Evet, şöyle gözlerin içini görebilirsek. Günlük yumurta var mı? Burayı göremedik. Çevirelim arkayı. Arkayı kontrol edelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arı komple burada. Larvaları da görüyorsanız yani beş altı günlük larvalar var ama şuradan bakalım. Bu alanı görebiliyorsunuz. Evet, günlük yumurta arkadaşlar. Çok güzel. Günlük yumurta. Yani böyle bir kovanı fazla kurcalamaya gerek yok. Şunu göstereyim arkadaşlar. Ayağında polen olan arıyı gördünüz. Çok zayıf artık polenler. Bundan sonra eğer kovana biz polen takviyesi yapmazsak arı yavruyu keser. Hatta polen takviyesi yapmasaydık çoktan kesmiş de olabilirdi. Kovanın karşısı burası bu şekilde arkadaşlar. Sakince yerine koyalım. Şu şekilde çıtamızı kapatalım arkadaşlar. Evet. Yani gördüğünüz üzere yedi çıta. Yalnız buna ilerleyen zamanlarda belli olmaz tabii ki, takibe göre değişir sonuçlar ama belki bir çıta daha takviye edebiliriz. Yani evden getirip bir ballı çıta verebiliriz. Durum onu gösteriyor şu an. Şimdi tekrar gelelim. Çıta aralarına uygulamamızı yapalım. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hafif Birkaç milimetre, mililitre pardon, denk gelecek şekilde şöyle çıta aralarına dökerek uygulamamızı yapıyoruz. Arılarımız gayet güzel. Şöyle de bu kekimizi tekrar şöyle ortalı bir şekilde koyalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın poşeti arılar delmiş aşağıdan. Kendileri geçiş yeri koymuşlar. Görüyor musunuz delikleri? Ya arılar sevdi miydi? Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yani her yerden gelip bulabiliyor. Şunları gördüğünüz üzere bakın. Yani toz şekerin kristalleşmiş halleri. İçinde polen var. Yani yine tekrarlayayım çünkü bazen yorumlara soran arkadaşlar oluyor. Ee, her zaman da sorun arkadaşlar. Seve seve cevaplarım. üç ölçü şeker kullandık. Yani karışımımızın şeyi üç su bardağı şeker, bir su bardağı bal, yarım su bardağı da e, polen. Bunların hepsini karıştırdık. Bu şekilde buzdolabı poşetleriyle poşetledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arılar nerelere kadar giriyorlar. Buzdolabı poşetleriyle poşetledik arkadaşlar. Geldik ve bu, şey, bu şekilde uygulamamızı yaptık.